Merhabalar, C N N Türk'ten tercih zamanında eğitimle ilgili birçok konuyu konuşuyoruz. Bugün farklı bir burs projesinden bahsedeceğiz. Konuğum İstanbul Deri ve Deri Mamulleri İhracatçıları Birliği Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Burak Uyguner. Hoş geldiniz Sayın Uyguner.
Hoş bulduk. Merhaba.
Şimdi daha önce tercihim tekstil mühendisliğinden bahsetmiştik. Yine aynı çatı altında tercihim deri mühendisliği. Projeden bahsedebilir miyiz?
Tabii e, iki bin on dokuz yılında Ticaret Bakanlığı'nın ve TİM'in izni ve onayıyla iki tane ihracatçı birliğimiz. Bir tanesi İstanbul Deri Mamulleri, diğeri de İzmir Ege İhracatçılar. E, tercihim Deri Mühendisliği burs programını e, oluşturdular. Burada biz e, Ege Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Deri Mühendisliği bölümünü tercih eden öğrencilere Türkiye'deki başarı puanlarına göre e, öğretim hayatları boyunca burslar veriyoruz. Bu da şu şekilde oluyor. İlk yirmi bine giren öğrenciye asgari ücretin tamamı, yirmi ile altmış bin Türkiye sıralaması yirmi bin ile altmış bin arasında olanlara asgari ücretin yüzde yetmişi, altmış bin ile yüz bin arasında olan öğrencilere de asgari ücretin yarısı kadar ücret, e, burs, burs e, öğretim hayatları boyunca dört yıl boyunca kendine ödeniyor.
Neden sadece Ege Üniversitesi e, tek bir bölü, şey üniversitede mi var?
Evet, yani dünyada da aslında deri mühendisliği bölümü çok fazla yok. dört yıllık program, İngilizce eğitim. Yani çok fazla örneği yok Türkiye, Türkiye'de deri mühendisliği programı sadece Ege Üniversitesi'nde. Dünyada da dediğim gibi çok fazla örneği yok.
Şimdi daha önce tekstil mühendisliğini konuştuk. Şimdi deri mühendisliğinden bahsedeceğiz. Farkı nedir acaba?
Birbirine aslında bunlar kardeş sektörler. Yani ikisi de işte emek yoğun, çok istihdam sağlayan, bir, bir yok yani Türkiye'nin ihracatı içerisinde büyük bir yer, yer tutan iki tane sektör. Deri tabii biraz tekstile göre daha ufak, kabul edersiniz. E, deri sektörü de çok fazla yere dokunuyor. Yani bir tarafından modaya dokunuyor, bir tarafından mobilyaya dokunuyor. E, biliyorsunuz birçok aracın içinde deri var, otomotive dokunuyor. Böyle çok e, geniş bir spektrumda bizim yaptığımız ürünler kullanıyor. Bir tarafımız gıdaya dokunuyor. E, on, onun için tabii önümüzdeki yıllarda hep sürdürülebilirliğin ve izlenebilirliğin yılları. Hepimiz artık her ürettiğimiz her metrekare deri için ne kadar su harcadığımızı, ne kadar kimyasal harcadığımızı daha ciddi ölçmemiz gereken, daha iyi belgelememiz gereken e, yıllara doğru gidiyoruz. E, onun için bu noktada bize çok ciddi eğitilmiş e, insan lazım, mühendisler lazım. Onun için, e, biz de bu bölümde, bu bursla e, her sene yirmi beş tane star mühendisimizi arıyoruz sektörümüzde ve bu Özellikle de eğitimin de İngilizce olması dolayısıyla hem Türkiye'de hem globalde çok e, iş imkanlarının geniş olduğu bir e, bölüm gerçekten. E, biz burada e, şeylere, e, genç arkadaşlarımıza bir altın bilezik vaat ediyoruz.
yirmi beş dediniz, e, projeden faydalanabilecek kişiler her, her sene kontenjan yirmi beş kişiye ayrılıyor.
Kontenjan, kontenjan yirmi beş, kontenjan yirmi beş kişi, evet.
Şimdi e, tekstil mühendisliğinden biraz daha ayrılmasının sebebi derinin biraz daha tabii farklı bir materyal olması diyebiliyorum.
Doğru.
Peki hani projenin biraz daha detaylarından bahsedelim.
E, burası e, yedi tane profesör, altı tane doçentin öğretim görevlisi olarak çalıştığı bir bölüm. Yani yirmi beş tane öğrenci olduğunu düşünürseniz e, yani özel ders ortamı gibi bir ortam var. Yani her, her öğretim üyesine iki tane öğrenci düşüyor. Çok güzel bir fabri, fakülte içerisinde güzel bir küçük bir üretim şeyleri var, üsleri var.
Bu aslında çok önemli değil mi hocam? Ee, öğrenci başına düşen öğretim üyesinin fazla olması eğitim kalitesine de yansıyor.
Evet.
Peki siz e, dernek olarak direkt müfredatla ilgileniyor musunuz? Hani biraz önce bahsettiğiniz e, artık hani suya dikkat ediyoruz, karbon emisyonunu konuşuyoruz. E, artık çevreyi ve dünyayı daha çok korumak için biraz daha müfredata da e, bununla ilgili özel dersler sokuyoruz. Siz e, dernek olarak ne durumdasınız?
Sektörümüzün S T K'ları ve üniversite tabii birbirine yakın çalışıyor. Bu noktada birbirimizle her zaman bilgi alışverişi içerisindeyiz. Dünyadaki trendleri birbirimize anlatıyoruz. Onlar bize anlatıyor, biz onlara anlatıyoruz. Tabii ki bir aramızda bir bilgi alışverişi var. Pandemi dolayısıyla bir, bir, bir iki senedir tabii yani öğrencilerden ve üniversiteden kopuk kaldık ama işte bu, bu sonbaharda artık bu açığı kapatmayı düşünüyoruz. Tabii ki öğrenciler öğretim hayatları boyunca hep tabakhanelere staja geliyorlar. Bu da onların pratik bilgilerini çok geliştiriyor. Her ne kadar e, kendi fakültelerinin içerisinde bir küçük üretim yaptıkları tesisleri olsa da tabii daha ölçekli bir tabakhanede çalışmak daha büyük tecrübe katıyor. Bu noktada biz sektör olarak bütün bütün desteği de vermeye çalışıyoruz.
Şimdi bu konunun biraz da altını çizelim. Bana e, yayına başlamadan önce de söylemiştiniz. Tabakhane deri mühendislerinin çalıştığı, iş hayatına atıldığı yer. Şimdi bir öğrencinin de aslında e, ilk olarak e, öğrenim, eğitim hayatında sektöre atılması aslında e, büyük bir şey yani. En azından istihdam daha hızlanabilir ve hani e, direkt sektörün içinde, uygulamanın içinde eğitilen bir birey çok daha kolay sektöre adapte olacak. Bu bağlamda ne gibi e, sektöre dahil etmek için ne gibi çalışmalarınız var?
Yani şimdi biz tabakhanede tabii teorik eğitimin üstüne pratik bir eğitim veriyoruz ama bizim bu bölümden çıktıktan sonra çalışacağınız yer bir tek deri fabrikası kısıtlı değil. Bugün bütün markalar, büyük üreticiler, perakende zincirleri hepsi alımlarını iyi yönetmek için, doğru alımlar yapmak için bünyelerinde deri mühendisi istiyorlar. Bugün büyük Büyük markaları düşün. Hepsi kendi kendi işlerinde deri mühendisi çalıştırmak için. Kimyasal firmaları kendi bünyelerinde birçok deri mühendisi çalıştırıyorlar. Yani iş olanağı çok fazla hem Türkiye'de hem globalde. Yani buradan çıkacak yirmi beş tane öğrencinin kesinlikle iş garantisi var. Yani hiçbir bu konuda en ufak bir şüphem dahi yok. Bizler de bu sektörün S T K'ları olarak bunun bir şekilde garantörüyüz.
Yani bir şekilde aslında sektörle de öğrenciyi bir araya getiriyorsun.
E, bunu evet, bu, bu en, en, en arzu ettiğimiz şey bu yani. Sektörle bu öğrencilerin ve tabii ki fakültenin bir uyum içerisinde e, dünya trendlerini izleyerek beraber çalışması.
Peki nereden çıktı bu burs ihtiyacı? Bu proje nasıl doğdu?
Yani biraz bölümü dolduramıyorduk açıkçası. Ee, öğrenci sayısında düşme oldu. Ondan sonra efendim?
Bilinmiyor olabilir mi acaba? Bilinmiyor olabilir mi acaba?
Yani o tercih sebebi olmayabilir, bilinmiyor olmayabilir. Bunun aslında gerçekte cazip bir iş olduğu anlaşılmıyor olabilir. E bunları anlatmak da tabii bizim vazifemiz. E, Türkiye çünkü e, pandemiden sonra özellikle değişen satın alma e, trendlerin, trendlerinden dolayı cazip bir ülke haline geldi. Yani dünyada deri, deri mamullerinde aşağı yukarı iki yüz yirmi milyar dolarlık bir pazar var. Biz bu sene Türkiye'de iki milyar dolar ihracat yapacağız. Yani aslında dünya pazarının daha yüzde biri bile değiliz. E, şimdi tabii pandemiden sonra lojistik bir başka problem olunca herkes e, daha yakınlardan alışveriş etmeyi tercih ediyor. Artık biz deri sektöründe şeyi konuşuyoruz, yani yetmeyen kapasiteleri konuşuyoruz, yetmeyen elemanı konuşuyoruz. Bundan dolayı da bu bölümün dolması, buradan her sene yirmi beş tane mühendisin sektöre dahil olması bizim için çok çok önemli.
E, sektördeki rakamlara girdiniz, biraz daha bahsedebiliriz arzu ederseniz.
Tabii bu sene ilk yedi ayda deri ve deri mamullerinin ihracatı bir milyar yüz milyon dolar. Geçen seneye göre yüzde yirmi bir artış var. Ayrıyeten deri sektörü Türkiye ortalamasına göre kilo başı değeri dokuz buçuk dolarlar seviyesinde olan, Türkiye ortalaması bir dolar yirmi sent civarlarındadır. Katma değerli de bir sektör. Konfeksiyon tarafında kilo başına seksen yüz dolarlara kadar varan e, ihracatlarımız var. Katma değerli bir sektör, e, zevkli bir sektör. Dediğim gibi işte bir taraftan modaya bağlı, bir taraftan e, mobilyaya, dekorasyona bağlı. Yani, e, deri de şöyle bir şey, e, hep deriyle ilgili böyle bir derinin imajıyla ilgili bazı negatif e, mesajlara verilmek isteniyor.
Aslında hayatın birçok alanında mevcut.
Şöyle anlatmak istiyorum ben bunu. De, deri netice itibariyle, hayvan netice itibariyle derisi için kesilmiyor. Hayvan eti için kesiliyor çünkü insanlar et yiyorlar. Bundan dolayı da bir ortaya bir ham madde çıkıyor. Ya bunu biz Düzgün ve çevreye saygılı bir şekilde işleyip ekonomiye kazandıracağız veya atacağız, gömeceğiz, yakacağız, her neyse ki bu başka bir çevresel felaket. E bunun önüne geçmek için işte böyle kıymetli mühendisler tarafından düzgün şekilde yönetilen tabakhanelerde çevreye saygılı bir şekilde e, bu hayvanların derilerinin işlenerek ekonomiye kazandırılması. Şöyle söyleyeyim, aşağı yukarı günde ki dünyada bin kamyon deri ortaya çıkıyor. Et sektörünün bir sonucu olarak bu da çok büyük bir rakam. E bunu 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 değerlendirmek lazım.
Ve değerlendirmek de gerekiyor haliyle.
E, işte ama tabii derinin imajını hep de, de, demin de dediğim gibi hep böyle kötü mesajlar verilmek isteniyor ama yani bu ne kadar gerçekçi, bu da tartışılır.
Şu anda tek e, bir üniversitede var deri mühendisliği, doğru söyledim değil mi hocam?
Evet.
E, peki dernek olarak farklı üniversiteleri müfredatına da katmak istiyor musunuz? Böyle bir fikir var mıdır?
Birinci olarak buradaki kontenjanı doldurmak istiyoruz. Ondan sonra belki buradaki bir kontenjanı arttırmak için e, YÖK'le belki tekrar bir işbirliğine gidebiliriz. Yani burada kaynakları böyle çok fazla yere dağıtmak yerine hem e, çok kıymetli öğretim üyelerinin olduğu bir yerde belki biraz da e, öğretim üyesine takviyeyle bu bölümü bir güçlendirmemiz lazım. E, o, şu an şu, e, pandemi pandemi yıl, yıl pandemi yıllarında biraz tabii tercihlerde sıkıntı oldu.
Şu anda yirmi beş kişiyi doldurmakta sıkıntı çekiyor musunuz hocam?
Biraz öğrenci sayısında düşüş oldu. E, biz de ilk, ilk yani birinci hedefimiz bunu doldurmak. Ondan sonra belki burada bir e, kontenjan artışına gitmek. Ondan sonra artık bakacağız.
Şimdi iki bin on dokuzda başladı proje. iki bin on dokuzdan beri bir artış söz konusu mu?
E, evet, pandemiden evvel evet artış oldu. Pandemi yıllarında biraz düşüş oldu. Şimdi bu sene işte sizlerin de yardımıyla biraz daha rakamları arttıracağımızı düşünüyoruz.
Biraz düşüş oldu. O zaman biraz da e, başlarda bahsetmiştiniz, tekrar altını çizelim. Belki televizyonu yeni açan öğrencilerimiz vardır. E, burslar kime veriliyor, nelere bakıyorsunuz?
E, Türkiye sıralamasında ilk yirmi bine giren öğrencileri asgari ücretin tamamı, yirmi bin ile altmış bin arasındaki öğrencilere asgari ücretin yüzde yetmişi, altmış bin ile yüz bin arasındaki öğrencilere de asgari ücretin yarısı kadar burs öğretim hayatları boyunca her ay karşılıksız olarak başka hiçbir şart olmadan sağlanacak.
Yine sektörle bir araya getirmeyi de zaten konuşmuştuk.
E, tabii ki yani bu zaten
Başka eklemek istedikleriniz var mıdır hocam?
ya deri sektörü çok e, enteresan bir sektör, çok iş imkanlarının değişik olduğu bir sektör. E, dünyanın çok değişik yerlerini görmek, seyahat etmek, e, değişik yerlerde çalışma imkanları olan bir sektör. E, biz de yani buradaki star mühendislerimizi arıyoruz bu işe gönül verecek. E, Artık bundan sonrası da gençlerin tercihine kalmış. Yani gençler bugün bazı alternatif işlerde bazen daha çok paralar kazanıyorlar ama bu işler ne kadar sürdürülebilir? Ben genç arkadaşlara bunu da bir sorgulamalarını kuvvetle tavsiye ediyorum.
Yani aslında keyifli de bir sektör, açık da var.
Evet.
E, iş alan olanağı e, oldukça fazla aslında şu anda ihtiyaç da var ve belki hani ülkemize katma değer sağlayarak e, dünyadaki sıralamamızı da daha üstlere çıkaracak bir sektör olabilir.
Evet. Tabii ki yani iyi, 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 iyi iş gücü olmadan, iyi mühendisler olmadan, e, işine gönül, gönül vermiş insanlar olmadan bizim ne ihracatımızı arttırmamız mümkün, ne de kapasitelerimizi arttırmamız mümkün. İnsan en önemli faktör. Onun için ben e, deri mühendisliğini tercih edecek arkadaşlarımıza şimdiden çok teşekkür ediyorum ve bundan sonraki hem öğrenim hayatlarında hem de meslek hayatlarında hepsine başarılar diliyorum.
Hocam çok teşekkürler tavsiyeleriniz için. Son olarak süremiz kaldı. Yine gençler için sizden sektöre girmek isteyen gençler için ufak bir tavsiye rica edeceğim.
E, planlarını uzun uzun vadeli koysunlar. Yani hep bu işlerde maratoncu olanlar kazanır. yüz metreci olanlar hep böyle yorulur. E, iş hayatı her zaman bir maraton. E, hedefi iyi belirlemek ve ona doğru koşmak e, ve bazen bir şeyler zor olduğunda vazgeçmemek lazım. E, gönül lazım, istemek lazım. E, bütün bunlar beraber olursa e, başarının gelmemesi pek mümkün değil sanki.
Peki çok teşekkürler kıymetli bilgilerinizden dolayı.
Ben teşekkür ederim.
Evet, tercih zamanında bugün Tercihim Deri Mühendisliği projesini konuştuk. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.